Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Kazım ve Zerrin evlenecek mi? Ferit Seyran'ı kurtaracak mı? İfakat Şehmuz'dan hamile mi? Abidin ve Ayşe evlenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Kazım ve Zerrin bu bölüm evlenecek. Ferit Seyran'ı kurtaracak. Şehmuz ve İfakat evlendi ve İfakat Şehmuz'dan hamile kaldı. Abidin ve Ayşe evlenecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.